Günümüz otomobillerini neden terk ediyoruz? Bildiğiniz üzere günümüz otomobillerinin geçmişi 1 Ekim 1908'de Henry Ford'un Model T'si ile içten yanmalı seri bant üretim sistemine dayanmaktadır. Bu otomobiller günümüze kadar gelişerek gelmişlerdir. Bu süreçte otonom araçlar hıza dayalı ya da konfor üzerine birçok çeşit otomobil üretmiştir. Ama artık her zaman olduğu gibi bir devrin daha sonuna gelmekteyiz. Bildiğiniz üzere bu otomobiller içten yanmalı motorlara sahip oldukları için fosil yakıtlarını kullanmaktadır. Fosil yakıtları dünyamızın sınırlı olmakla birlikte aynı zamanda karbon salınımı ile küresel ısınmaya da sebep olmaktadır. Hatta dünya üzerinde bu fosil yakıt sorunundan kaynaklı savaşlar bile çıkmaktadır. Fosil yakıtların sınırlı olduğunu gören insanoğlu alternatif yollar aramaya başlamıştır. Burada da ilk olarak eski zamanlarda denenen elektrikli otomobil prensiplerine gitmişlerdir. Bilinen ilk denemelerden birisi ise 1884 yılında Thomas Parker tarafından icat edilen elektrikli arabalardır. Peki ya o zamanlar neden bu çalışmalar rafa kaldırılmıştır? Öncelikle o yıllarda hem elektriğin bu kadar yaygın kullanılıp üretilmediğinden hem de maliyeti içten yanmalı motora göre daha fazla olmaktaydı. Bir de elektrikli araçların bataryalarının ağır ve menzilinin kısa olmasından dolayı insanlar ve şirketler içten yanmalı motor otomobillerine yönelmişlerdir. Günümüzde ise teknolojinin gelişmesiyle fosil yakıttan yenilenebilir enerjiye yöneliş gittikçe hızlanmıştır. Güneş tarlaları, rüzgar türbinleri, barajlar gibi birçok yöntemle yenilenebilir enerji üretilmeye başlanmıştır. Bu gelişmelerle birlikte otomobil şirketleri de yeni nesil elektrikli araçlarını piyasaya sundu. Sektörde ise en büyük atılımı yapan şirket Elon Musk'ın CEO'luk yaptığı Tesla şirketi oldu. Günümüzde bu kadar başarılı örneklerinin görülmesinde etkili olan hamle 2006 yılında Tesla Motor'un elektrikli araç üretimine başlamasıyla oldu. Tesla'nın 2011 yılında ürettiği Roadster modeli elektrikli araç tarihinde devrim yarattı. Günümüzde Tesla, aracın altyapısı, elektrik motoru, bataryası ve şarj istasyonları gibi elektrikli araçlar için gerekli ekipmanları kendi başına üreterek adeta dev bir ekosistem haline geldi. Ayrıca Porsche, Mercedes, Volkswagen başta olmak üzere birçok otomobil şirketi elektrikli araçlarını sergilemeye başladı. Peki ya bu şirketler biz geleneksel kullanıcılara neleri gösterdi? Elektrikli araçların içten yanmalı otomobillere göre daha ekonomik maliyetlerle yüksek hızda ve yüksek menzilde gidebileceğini gösterdi.
Ve günden güne bu otomobillere olan talepler artmaya başladı. Tüm dünya ise bu dönüşüme katılmaktaydı. 2017'de dünya genelinde 1.5 milyona yakın elektrikli araç satıldı ve toplam elektrikli araç sayısı 3.7 milyona ulaştı. Norveç'te yeni satılan otomobillerin %39'u elektrikli. 2030'da toplam elektrikli araç sayısının 130 milyon olacağı öngörülüyor. Yani her yıl satılan elektrikli araçların sayısının bir önceki yıla göre %24 artması bekleniyor. 2017'de bu oran %54'e ulaştı. Ayrıca C40 Kentleri Belediye Başkanları Zirvesi'nde Paris, Meksiko, Madrid ve Atina Belediye Başkanları tüm dizel ve motorlu taşıtların 2025 itibariyle tamamen yasaklanma konusunda hemfikir. Ardından Avrupa Birliği 2035 yılından itibaren Avrupa'nın tamamen elektrikli otomobillere dönmesini bekliyor ve o tarihle birlikte dizel ve benzinli otomobillerin satışını durduracağını açıkladı. Evet, bir diğer sorun ise otomobillerin nasıl şarj olacağı. Çünkü benzinli araçlarda bir dakika süren deponun dolum süresi elektrikli otomobillerde daha uzun süre olacak. Aynı zamanda bu elektriğin şarj istasyonlarına da bir şekilde taşınması gerek. Bu yönden de önceliği Tesla'nın oluşturduğu şarj istasyonları kurulmaya başlandı. Bu istasyonlarda otomobillerinizde belirli kilovata kadar ücretsiz, ardından belirli ücretlerle aracınızı 30 dakikada yarım batarya kadar şarj edebiliyorsunuz. Şirketler ise bu sürenin daha aza inmesi ve bataryaların daha uzun ömrünün olması için çalışmalar yapmaya devam etmektedir. Evet, elektrikli araçların birçok avantajının olduğu gibi birçok dezavantajı da bulunmaktadır. Bunlar örneğin batarya maliyetinin fazla olması, yüksek sıcaklıkta bataryanın yanabilmesi gibi. Ayrıca halen daha günümüz otomobilleri gibi uzun menzile sahip olmamaları ve şarj sürelerinin sorun teşkil etmektedir. Geleneksel araçlardan elektrikli araçlara geçerken değişen özellikler sadece yakıt türü değil, aynı zamanda elektrikli araçlarla birlikte otonom araçlara doğru geçiş yapılıyor. Başta yine Tesla'nın otonom sürüşüyle birlikte birçok şirket geliştirmeler yapmaya başladı ve aynı zamanda şirketler tarafından daha keskin hatlara sahip kusursuz tasarımlar ortaya çıkıyor. Hem otonom hem elektrikli olan bu araçlar gelecek yıllarda otomobillere olan bakış açısını gittikçe değiştirmeye kararlı gibi gözüküyor. Bakalım daha neler göreceğiz. Peki ya Türkiye elektrikli arabalar konusunda ne yapıyor? Türkiye enerji konusunda dışa bağımlı oluşundan yenilenebilir enerji olan yöneliş daha hızlı olmuştur. Ülkemizin çeşitli yerlerinde güneş tarlaları, rüzgar türbinleri kurulmuştur. Ayrıca büyük baraj projelerine imza atılmıştır. Elektrikli otomobil konusunda ise bildiğiniz üzere ülkemizde birçok elektrikli araç yapımı denemesi olmuştur.
Bunlardan en ciddi olanı ise 2020'nin sonlarında açıklanan TOGG projesi oldu. Elektrikli olan bu araç aynı zamanda günümüz teknolojisiyle birçok otonom özellik taşımaktadır. 2022'nin son aylarında banttan inmesi planlanan bu otomobil için Bursa'da bir fabrika kurulmaktadır. Peki ya siz bu aracı nasıl şarj edeceğiz derseniz, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de başta büyük şehirlerde olmak üzere şarj istasyonları çoktan kurulmaya başlandı. Ayrıca 2022 Ocak'ta yapılan açıklamayla Tesla'nın Türkiye'ye ofis açacağı, hem kendi araçlarını getireceği hem de şarj istasyonlarına yatırım yapacağı açıklanmıştır. Evet, bizlere bu dönüşümün yenilenen teknolojiyle yeni açılan iş alanlarını değerlendirmek ve bu alanlarla öncü olmak için yatırım yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda da bu değişimin keyfini çıkarmak ve tarihe şahitlik etmenin mutluluğu düşüyor. Bir sonraki videoda bir sonraki konuyla görüşmek üzere.